Herkese merhaba ben. Bugün TADA roleplay yapacağız, yani gerçek hayat, hadi başlayalım. Buraya kadar koştum, şimdi arkadaş gelecek. Aha geliyor Albertom. Şimdi yolda rol yapacağız, sol üst köşede yazdıklarımız gözüküyor. Onun evine doğru gidiyor, sıkılmayın diye hızlandırıyorum. Zengin Albertom'un arabası da lüks. Şükür geldik. Arkadaşlar sonraki bölümlerde balık tutup motor alacağız. Alberto'nun evde mükemmel. Yatam almamış daha evine, neyse koltukta yatacağım. Arkadaşlar takipte kalın, ikinci bölüm gelecek.